Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber top oynuyoruz. Ama ilk önce bir takibini alırım. Abone at, abone ol, like at. Şimdi başlıyoruz. Atacağım şimdi topu. Hemen atıyorum arkadaşlar. Takip ettin mi? Attım. Başlıyoruz. İlk turumuz üst direk. Vurdum üst direğe. İkinci tura geçelim. İkinci turda gözü kapalı gol atacağız. Şimdi şu gözlüğü alayım. Şimdi abone olup like attı mı? Tamam. Gol. Geldik üçüncü tura. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Şöyle topukla üst direğe vuracağız. Topukla üst direğe vuracağız. Yapamadım ya. Topumla gol attım. Bir daha deniyoruz o yüzden. Gol atana kadar gitmez. Abi çok zor ya. Hadi. Olsun lütfen. Hadi. Neyse arkadaşlar, bu bölümü boş verin. Diğer tura geçelim. Ve geldik 5. tur. Bu ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Neydi ya? Evet arkadaşlar, bir şey olsun. Neydi o? Neydi arkadaşlar ya? Unutuyorum arkadaşlar. Ha evet, yan direk 3 puan. Üst direk 5, üst direk 10 puan. Kesinlikle üst direk atmayayım. Üst direğe attım ve buraya geldi. Üst direk tamam. Tamamdır. Üst direk tamam. Şu an 10 puanım var. 20 puana kadar ulaşmamız gerek. Değdi. Değdi arkadaşlar, bakın. Şöyle gitti. Buraya geldi. Şimdi 20 oldu. Şimdi geçelim 7. tura.
Gözüm kapalı. Nerede o? Bir dakika, o neredeydi ya? Neredeydi? Bana ihtiyacım var o gözlük. Nereye koydum ben ya? Gözlüğü nereye koydum? Heh, şurada. Şimdi arkadaşlar, gözüm kapalı üst direğe vurmaya çalışacağız. Hem de gözüm kapalı üst direğe vuracağız. Gözüm kapalı üst direğe vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Değdi. Geldik 8. tura. Ne olsun? Ne olsun, daha aklıma hiçbir şey gelmiyor mu? Bu da ne olsun, ne olsun? Ne olsun? Bence şey olsun. Ne olsun? Bu sefer uzaktan gözümüz kapalı şöyle atacağız. Uzaktan hem de gözümüz kapalı. Buradan korner vuruşundan hem de uzaktan biraz. Şimdi arkadaşlar vuruyorum. Vurdum. Gol. Gözüm kapalı. Uzaktan vurdum arkadaşlar. Geldik 9. tura. 9. tur ne olsun? Hiçbir şey gelmiyor. Şöyle pis burun vurarak atacağız arkadaşlar. Pis burun. Hem de gözümüz kapalı. Bu da tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.